Merhaba arkadaşlar. Fermuar şöyle kırıldığında ve açılıp kapama aparatı takamadığımızda yeni bir yöntem göstereceğim. Kancalı iğneye şu şekilde geçiriyoruz ipi, bağlıyoruz naylon ipi. Sıkıca bağlıyoruz üç dört kere. Bağladıktan sonra fermuarımızı hafif ortaya çekip arka tarafından naylon ipimizi alttan doğru geçiriyoruz. Bakın geçiyor alttaki dişlerden, öndeki tutamağa geliyor ve bu naylon ipi sıkıca bağlıyoruz. Hatta daha kuvvetli olsun diye tekrar geçirebiliriz. Şöyle. Evet, geçiyor, görüyorsunuz. Tekrar öne alıp tekrar bağlıyoruz. Ve fermuar açma aparatı böylece yapmış oluyoruz. Burayı da kesip çakmakla yaktığımızda bakın son derece sağlam açma kapama aparatı yapmış oluyoruz. Görüyorsunuz, açılıyor ve kapanıyor.